Gecenin karanlığında bir meşale yanıyor. Bir imparatorluğun yıkılışını, bir cumhuriyetin doğuşunu aydınlatan bir meşale. Ama o ışığın ardında gölgede kalan bir yüz var. Bir dostun sadakatiyle bir ideoloğun soğukluğu arasında sıkışmış bir adam. Tarih kitapları onu Atatürk'ün en yakın dostu diye yazar. Ama o dostluk gerçekten iki kalbin bağı mıydı, yoksa Osmanlı'nın mirasını unutturmak için kurulmuş sessiz bir köprü müydü? Bugün bir perdeyi aralıyoruz ve o gölgenin altından çıkan isme bakıyoruz. Nuri Conker. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dostluk hikayesinden çok daha fazlasını, bir medeniyetin yıkılışını, bir inancın unutturuluşunu konuşacağız. Nuri Conker'in doğduğu Selanik, Osmanlı'nın çok kültürlü ve kozmopolit yapısının aynasıdır. Ne tuhaftır ki birçok Selanikli gibi Nuri Conker'in de aile köklerine ulaşamıyoruz. Selanik'te camiler, kiliseler ve havralar yan yanaydı. Ama kalpler arasındaki mesafe her geçen gün açılıyordu. O şehirde yetişen genç subaylar Conker, Mustafa Kemal, Fethi Okyar artık Kur'an'ın değil, Avrupa'nın aklıyla düşünen bir nesle dönüşüyordu. Abdülhamit döneminin istihbarat kayıtlarında Selanik imanı zayıflatan fikirlerin merkezi olarak geçer. O şehirde Veritas Locası gibi masonik yapılar genç subaylara hürriyet adı altında Batı tarzı bir kimlik aşılıyordu. Ve Nuri Conker de bu çevrelerin sessiz ama aktif bir üyesiydi. Selanik'ten bol Yahudi çıkar paşam. Bir kahkaha arasında söylenen bu söz sadece bir şaka değil, köklerinden kopmuş bir zihnin sembolüydü. Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, Anafartalar'da evet Nuri Conker ve Mustafa Kemal yan yanaydı. Aynı siperde savaştılar, aynı ateşi gördüler. Ama kalpleri Müslüman Türklerin kalbinden farklıydı. Atatürk, Türk milletini laik bir batı modeline taşımak isterken Conker bu dönüşümün hem destekçisi hem uygulayıcısı oldu.
Osmanlı subayı kimliğinden uzaklaştı. Batılı akılcılığı ön plana aldı. Bir zamanlar Kur'an'la yemin eden ordu artık akıl ve bilim adına maneviyattan soyutlanıyordu. 1913'te yazdığı Zabit ve Kumandan ile Hasbihal adlı eser görünürde Osmanlı disipliniyle yazılmış bir subay rehberiydi. Ama satır aralarında başka bir şey vardı. Pozitivist, batıcı, dinsizleşmiş bir zihin inşası. Atatürk kitabının ön sözünde şöyle yazdı: "Cesaret tek başına yetmez, akıl şarttır." Bu cümle Osmanlı subayını maneviyattan koparıp Batı'nın akılcılığına mahkum eden zihniyetin özeti gibiydi. Ne ilginçtir ki bu kitap yıllarca askeri okullarda gizlendi, okutulmadı. Çünkü içeriği halkın inanç değerleriyle çelişiyordu. Yani Conker sadece bir yazar değil, bir ideolojik mühendis olmuştu. 1924'te halifelik kaldırıldığında Osmanlı subayı Nuri Conker suskundu. Bir kelime bile etmedi. Oysa yıllarca halifenin sancağı altında yemin etmişti. Ama artık kalbi o sancaktan kopmuştu. Sessizliği bir tür onay gibiydi. Ve o sessizlik Osmanlı'nın manevi mirasının son sessiz çığlığıydı. 1923'te milletvekili olduğunda Conker artık Atatürk'ün gölgesindeki adamdı. İddialara göre Yunanistan'dan gelen Sabataylara Müslüman Türk kimliğiyle nüfus sistemine kaydettiren de yine Conker'di. Serbest Cumhuriyet Fırkası denemesinde de yer aldı. Ama halkın inancını temsil etmek yerine batıcı reformların sadık bekçisi oldu. Resmi tarih onu vefalı dost diye anlatır. Ama gerçekte o devrimin ideolojik taşıyıcısıydı. 1936'da hastalandığında Atatürk'le arası artık soğumuştu. Aralarındaki dostluk devrimlerin gölgesinde yitip gitmişti. 11 Ocak 1937'de Ankara'da vefat ettiğinde Atatürk cenazeye katılmadı. Sadece şu cümleyi söyledi: "Benim Nuri'm gitti." Ama o Nuri belki de zaten yıllar önce gitmişti. Osmanlı'yı unutturan fikirlerin içinde eriyip gitmişti. Bir millet dostlukların değil, inançların üzerinde yükselir. Nuri Conker'in hikayesi bize gösteriyor ki Batı'ya hayranlıkla başlayan her dönüşüm kendi köklerinden kopuşla biter. O Atatürk'ün gölgesinde bir dost olarak anıldı. Ama gerçekte Osmanlı'nın ruhuna vurulan en sessiz darbelerden birinin parçasıydı. Bugün bizler tarih kitaplarının susturduğu bu hikayeyi hatırlamak zorundayız. Çünkü bir millet geçmişini unuttuğunda geleceğini başkasının kaleminden okur.
Tıpkı bugün olduğu gibi. Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği şehirleri unutanlar, Nuri Conker gibi aydınlanmış subayların yazdığı modernliğe sığınır. Ama asıl ışık Avrupa'dan değil, imanın kalbinden doğar. Ve işte tarih bize şunu fısıldıyor. Bir dost ideolojiye yenildiğinde bir millet maneviyatını kaybeder. Sizce Nuri Conker gerçekten sadık bir dost muydu? Yoksa Osmanlı ruhunu sessizce gömen bir ideolog mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.